Mi şeyde?
Otururken mi?
Hı hı, otururken, yatarken çorapları burada.
Aa, ne yaptın? Çorapları nerede?
Çıkardım.
Çorapları niye çıkardın?
Çıkardım onları. Kato al bakalım. Biraz güç gerektirecek ama iki el tabi. Tek el kuvvetin yetmez senin ona.
Ama düşürürse acır canına.
Düşürürse tutacağım ben. Ya ama bir tut. Ya biraz şu an gerçekten kahpelik dönüyor.
Ayak.
Orası orası ayrı yani. Kahpelik var.
Ya, ayaklarım.
Niye düşüyor kızım? Niye yana doğru düşüyor? Heh.
<laughs> Çocuk kilitleniyor.
Tamam, ben alttan tutuyorum.
Sütü görünce eli ayağı kötü kötü oluyor çünkü.
Biraz güç, efor. Şöyle tutmayı öğren kızım. Heh.
Aa, bitti.
Çok ağzına soktum. Dur bir resetlensin.
<laughs> Yok abi.
<laughs>
Tabii kızım. O ben onu biliyorum, öyle olmuyor.
Aynen. Aynen. Öyle içersin kesin pipet gibi. Aynen. Gelmiyor değil mi?
Hani tutuyordun aşkım?
Kato olmayınca atma öküzlüğü.
Kıza, kıza niye kızıyorsun? Ben sana dedim ki ben sana
Kızıyorum çünkü niye atıyor olmuyor. Hayır gelmiyor bundan, atıyorum o zaman. <laughs> Ne bu böyle ya?
ben sana dedim ki düşürmesin. Sen dedim ki tutacağım.
Tutacağım ama ben ne bileyim atacağını.
Ne, nasıl tuttun?
Attı yani, isteğiyle attı gitsin benden diye. Geliyormuş değil mi kızım? Bozuk bir şey yok yani.
Bir ayaklarıma.
Tut böyle.
Niye bu kadar agresifsin bu çocuğa?
Tut böyle tut. Agresif değilim. Hiç agresif değilim.
Tabii.
Nereden çıkıyor? Heh, şöyle.
Tabii. Hiç değilsin. Ayaklarıma.
Bırakınca direkt.
Ya birazcık yardım ediver, ne var?
Ediyorum ama şey kendi biliyor. Bak gücü yetiyor çocuğun, tamam mı? Kesinlikle gücü var.
Aşkım yavaş yavaş ya.
Fakat bak Kato bak.
Zamanla öğrenir.
Bak bu tamam mı? Böyle akar. Bak görüyor musun? Böyle akmaz. Böyle akar.
Ne diyorsun amına?
Heh.
<laughs> Ne anlatıyorsun baba ya?
<laughs> Ver geçmek.
<laughs> Boş yapma, süt ver.
<laughs> Süt ver.
<laughs>
Sonra seni yatıracağız mı? Upa. Upa na. Lak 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 lık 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 lık. Arkadaşlar bu arada e, Kato yatırdıktan sonra bir sigara vesaire içerim ben. Sonrasında bugün bir hikayeli oyunumuz var. Ee, tatlı, biraz da rahatsız edici olduğunu düşündüğüm. Ona bakacağız. Eğer o çabuk biterse Car Dealer adlı e, galericilik araba satma oyunumuz var. E, güzel bir oyuna benziyor, troll. Ona geçeceğiz. Eğer erken biterse. Bitmezse yarın oynayacağız. Sonrasında da sahura kadardan gece S S'u. Sahur kaçta bu arada? Sahur kaçta chat? The Shattered abi. Bak ünlem menü yazdığınızda çıkıyor. üçte bitiyor mu, başlıyor mu? Başlıyor üçte.
Nasıl başlayabilir?
üçte başlıyormuş abi.
Başlaması nasıl oluyor?
Yani hani üçte şey yapıyorlar, kalkıyorlar. O bir saat öncesini başlama olarak bakıyor. Kimse çünkü kalkıp iki üç saat önceden yemez yani yemeğini.
Tabii de yani başlıyor çok öznel bir şey olmadı mı?
Yani evet ama insanların hani e, dört otuz civarı.
Ezan kaçta diye sorsan.
dört otuza kadar patladı yayın.
Okey.
E, aşkım Ramazan işleri.
O zaman kapat bir biraz sonra açarız.
Sebep?
<laughs> Çok uzun sürecek.
Bir şey olmaz canım. Oyun moyun oynarız ya insanlarla. Sen bir zayıfladın bu arada, fark ettin mi? Fit anne olmaya doğru gidiyorsun. Güzel vallahi.
Tabii.
Yakıyorsun. Ne var abi?
Bir tane.
Çocuk doğurdun lan, insan çıktı buradan. Ne bekliyorsun yani? İnsan çıktı buradan. Ha aynen.
Böyle olsa hiç gözükmese içime çekiyorum.
Aşkım spor yapamıyoruz şu anda.
<laughs>
Bak yan dön. Gel geri yani. <laughs>
Ha, göbeğe bak.
Yok abi göbek mebek. Dik dur dik. Postürde sıkıntı var. Dik dur. Ha. Çek içine şimdi. E tamam abi. Bu bunu olmak kolay yani. İnsan çıkardın amuk yani. Çok normal.
Oradan kata çıktı. Evet, kata burayı
İnsan çıktı yani. Hiç ben anlatıyorum. on kilo verdi doğumunda, doğumundan beri on kilo verdi.
<laughs> sırt ver.
Hiç umurunda değil yani.
<laughs> Ananı sikeyim.
<laughs> Yemin ediyorum çok iyisin. Ya hiç spor yapmadık mesela. Yapsa direkt ince, İrem kırk sekiz kiloydu. Metabolizması da hızlı. Anlatıyorum diyorum ki yani incesin, güzelsin. Ben böyle de beğeniyorum yani. Ki çoğu insanın da güzellik algısına uyacak da bir kilo. Ama kendi önceden işte pipet reis olduğu için. Puçu. Pipet reis olduğu için alışamıyor yani. Alışamıyor.
Ya.
Alışamıyor. Alışamıyor. Alışamıyor.
Koca ayak ya bu çocuk.
Kendini izliyor bir de.
Niye böyle?
Ayakları bana çekmiş olabilir ya.
Gibi gibi <laughs> sanki bak.
Lucifer is taken, hoş geldin kuşum.
<laughs>
Q Q ağlamış bir de.
Ben kaç yaşındayım?
Nasıl ayak şovu?
Ben yaşımı unuttum bu arada.
yirmi iki yaşındasın.
Ben yirmi birden sonra saymayı bıraktım.
yirmi üç yaşındasın sen.
Ben yirmi üçüm değil mi?
Evet, yirmi üç yaşındasın.
Evet.
Ben kendim yirmi ikiyim.
Hmm.
Bir an aynı yaştasın. Ne yapıyorsun? Bu gebeş duruş ne? Yatırabilir misin çocuğu?
Aa yemek.
Aa, hemen kaçmak hemen. Hemen. Aa, yemek oldu.
Ya şey olsa bir e, nedir onun ismi, şu karantinadır, spor salonlarıdır falan bir açılsa ya biz de istiyoruz yani spora gitmek. Niye istemeyelim? Yapıyorduk da daha önce. Sarıyordu yaptım mı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne oldu? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Süt mü bu? Kustu mu lan? Görmedim.
Hayır be, ağzının yanından akıyordu.
Ha, akıyor muydu? Ne yaptın?
Şunun tadına bak, sence olmuş mu olmamış mı söyle. Biraz sıcak.
Kato yemeyecektim, ben yiyeceğim.
Sen. Sen bazen daha yumuşak seviyorsun ya.
Güzel güzel sardı.
Güzel mi?
Hı hı. Ne yapıyorsun kızım? Uzayda yolculuklar. Yap. Yap yap yap. Hadi biraz konuşalım sonra yatacaksın annenin işi bitince. Bu kafa. Ya bu kafa. Ne yapıyorsun? Niye şok oluyorsun? Niye şok oldun? Krem şok oldum. Ne yapıyorsun? Ne yılan gibi kıvrılıyorsun kızım? Hasbinallah ya. Bir çakacağım ağzına şimdi. Ee? Ne istiyorsun? Ne bu tipler? Ne bu tip? Hey, bir şey yapmadım. Ben seni yiyordum sadece. Ne oldu? Salamam ki seni ama. Sana... Kato canavarlık yapma. Kato canavarlık yapma. Kato. Çıkaracağım, tamam çıkaracağım İbo. Atma kendini. Hoppala. Gel bakalım. Sen yirmi üç, seni bulacağız abi. Onu bulacağız. Hoppa, böyle oturalım. Hayır, mikrofona gidemez. Evet Kato, günün sözü olarak ne söylemek istiyorsun insanlara ayaklarınla beraber? Evet. Şşt, gel.
Terörsün hayatım gerçekten.
Ben mi terörüm? Ne yapıyorum?
Evet, öyle bir bıraktın ki çık.
Ha, o mu?
Girişi kapalı.
Ne diyeceğim? Hiçbir şey.
Yok mu bir şey, yok mu? Yok mu? Maganda bir şeyler yok mu? Ha? Doblocu dayı. Doblocu dayı. Sattın mı lan Doblo'yu? Sattın mı lan? Sattın mı lan o Doblo'yu he? <laughs> Doblo'yu okutmuş ya. Vallahi okutmuş Doblo'yu. Şuna bak ya. Vallahi yedik, iyi yedik ya. Yemin ediyorum iyi yedik, doyduk.
Köpek.
Hayır hayır, oraya saldırma, hayır. <laughs> Oo. <laughs> Kendini görüyor oradan da ona göre hareketler yapıyor.
Kendini izliyor.
Evet, kendini izliyor. Hadi alkış. Alkış. Yap bakalım alkış. Aferin be. Hmm. Kurtarın ya, kurtarın.
Şimdi artık yürüsen mi?
Selamlar selamlar.
Ne zaman yürüyeceksin acaba?
Yürüyor ya kendi kendine de şey, tutuna tutuna yürüyor.
O yürümek mi ya?
O yürümek abi. Ne yapsın çocuk, ayaklanıp gitsin mi? Selam <laughs> ayak demişken ben de buradayım. Hadi yatır bakalım. Çorapları şeyin altında. Ee, bunun o götürdüğün şeyin altında. Vereyim. Yatsın bu keko.
Ver bakalım.
Çok tatlı yerim ben bunu.
Ver bakalım.
Al bakalım.
Oo!
Şu kamerayı da yerine koyalım. Hop. Hop. Chat, şimdi buradayım. Ne oldu lan buna?
Bir de bizi çek çek. <laughs>
Bozuldu mu?
Tabii.
Ha, düzeldi. Şurayı bir ayarlayayım. Bak. Evet arkadaşlar, bugünlük bugünlük katomuz bu kadardı.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Ee, yirmi üç Nisan katosu hepinize kutlu olsun.
Bay bay. Şimdi el salla da görsün.
Kato bye bye. Bye bye. Kato bye bye. Bye bye. Hadi lan.
Lan. Bay bay.
Hiç umurumda değil ki. Alkış anca alkış.
O da olur. Seni alkışlarla uğurluyoruz.
Anca alkış.
<laughs>
Hadi bakalım.